Vay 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 vay. Evet. Özel sipariş tespihin geldi. Servet ödemişim buna Kadir'im.
İyi.
Hayırdır ya? Hiç heveslenmedin. Yine Eşref mi sıktı canını?
Bu Eşref benim başıma bela olacak. Ne bırakıyor ticaretim sürsün ne de.
Nedene? Kızı dinlemeye gitmişsin. Kapıldın değil mi o şarkıcıya? Geberip gitmiyor değil mi Eşref Efendi? Şöyle iyice bir önün açılsın. Patika. Vallahi ağa sana teklifini yaptı. Bence oradan yürüyelim işte. Eşref'in şöyle bir çevresini, kolunu, kanadını iyice bir kırsın. Sonrası zaten bizde.
Söyledik, söyledik. Doğru zamanı kollamak gerek.
Ee, biz de boş durmadık be Kadir'im. Eşref'in yaverleri, yurdallar. Halı sahaya gitmişler.
Ee, Eşref?
Yanlarında yok. Çöpsüz üzüm.
Desene ölüm kalım maçı olacak.
Kader. Kader.
Geç siz, geç aslanım. Yavaş dikkatli. Geç.
Faruk.
Zayıfla oğlum biraz.
Gözünü seveyim şunu bir sakatlasana lan.
Aferin. Boncuğum benim. Geç geç. Seninle çok pis hesaplaşacağım. Geç geç. Hadi Müslüm gel.
Yok oğlum yok. Top işleri boş işler. Ben bıraktım.
Ya gel.
on bir adam hiçliğin peşinde. Ya git topunu oyna ya hadi.
Kapat.
Gözünüzü dört açın.
Türk futbolu adına üç defa. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Geç. Bir, iki, bak bak delilere bak, delilere bak. Gördün mü yapıştır. Ortayı boş bırakma. Açıl, açılarak adam adam aç. Yakın durma. Yakın durma. Gel.
He.
Nusret ağam biz geldik.
O Eşref'in kolunu kanadını kıracaksınız. Oradan kimse sağ çıkamayacak.
Emrin başım üstüne ağam.
Dediğim gibi. Önce Eşref'in adamları, sonra Eşref.
Kadir Yanık. Aslında o sofranın başına oturmak senin hakkın.
Sana yeni bir teklifim var.
Nedir?
Yüzde elli. Yarı yarıya.
Anlaştık.
Devam, devam. Gördün mü yapıştır. Ortayı boş bırakma. Hadi abi gel. Buradayım. Hadi. Eskilerden kim kaldı be?
Bravo abi. Bravo. Abi, abi.